Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Warframe oyununu tanıtacağız. Bu oyun oynanır mı? Sıfırdan başlanır mı? Başlayabilir miyiz? Pay to win mi? Bu tarz bilgileri vermeye çalışacağım. Biraz da oyun içerisinden bilgi vereceğim. Öncelikle videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu video tamamen oyuna hiç başlamamış olan arkadaşlar için çekiliyor. Yani oyunu oynayan o arkadaşlar varsa bu videoyu izlemeyebilirler. Çünkü sadece genel bir bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, Warframe MMORPG bir oyundur. Farm yapma üzerine kurulu bir oyundur. Karakteri geliştirme ve farm yapma üzerine kurulu bir oyundur. Oyunumuz uzay çağında geçiyor. Bir mekiğin içerisinde başlıyoruz ve mekiğin uç kısmına geldiğimizde, navigasyon kısmına geldiğimizde diğer gezegenleri de bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Jüpiter, Merkür, Dünya, Venüs, Mars hepsini bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz ve hepsini teker teker gidiyorsunuz. Bakın şöyle gösterelim. Merkür'e geldim. Merkür'de bölgeleri görüyorsunuz. Venüs'ten gelme açık mesela. Pantheon, Pantheon, Caloris, Elion, bunları açmadan yani yukarıya doğru gidemiyorsunuz arkadaşlar. Kilitleri aça aça ilerliyorsunuz ve çoğu gezegende kavşak vardır. Kavşakları yapmadan diğer, mesela Satürn kavşağını görüyorsunuz. Kavşakların görevleri vardır. Kavşakların görevlerini yapmadan diğer kavşakları, yani diğer gezegenleri açamıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında oyun sadece PvE olarak düşünülmesin. Çünkü bu gittiğiniz yerlerde evet PvE yapıyorsunuz. Bu gezegenler üzerinde bulunan mekanlarda PvE yapıyorsunuz arkadaşlar. Sadece mobları kesiyorsunuz, görevleri yapıyorsunuz, farm yapıyorsunuz bir nevi. Daha sonrasında mekiğimizin sağ tarafında, uç sağ kısmında bulunan yere gelip PvP moduna da girebiliyorsunuz. Bakın. Şöyle bakalım. Yok etme 1 vs tüm, 4 vs 4, 4 vs 4 ve 3 vs 3 olarak takım oyunu yaparak da PvP'nizi atabiliyorsunuz. Şimdi Warframe oynanır mı? Yani sıfırdan başlanır mı? Warframe'deki genel amacımız ne? Şimdi arkadaşlar, Warframe sıfırdan bana göre başlanabilir bir oyun. Yani pay to win değil. Ben bu oyuna para yatırmadım.
Ama tabii ki de yatırarak her oyundaki gibi daha hızlı gelişim sağlayabiliyorsunuz. Warframe diğer oyunlara göre biraz daha sizi zorlayabilecek bir oyun. Yani başlangıç seviyesinde zorlanabiliyorsunuz, evet, ama sonrasında yavaş yavaş açıldığınız bir oyundur. Warframe'de de diğer oyunlarda olduğu gibi bir savaş bileti modu var. Burası savaş bileti Warframe'in. Nightwave olarak geçiyor ama burası bir savaş bileti. Ben size böyle basit bir anlatımla anlatıp geçiyorum. Ondan sonra bakalım sizlere verebileceğim önemli detaylarda ne var diye bakıyorum. Şimdi arkadaşlar, MMORPG oyunlarında oyuna başlarken bize bir karakter seçtirir. Der ki işte karakterinizi yaratın, savaşçı mı, ninja mı vesaire, o tarzda bir şey. Ama bunda öyle değil. Bunda şöyle göstereyim size. Donanım seç dediğimizde bakın bunda çok fazla karakter var. Yani Wukong, Zephyr, Wisp, Valkyr, Volt çok fazla ve hepsinin kendine ait özellikleri var. Kendine ait bir tarzı var. Şimdi buradan yeni karakterleri nasıl açıyoruz? Evet, bizim için önemli olan sanırım o yeni karakterlerin açılış şekli. Arkadaşlar, gezegenlerde farm yaparak bazı eşyalar elde ediyorsunuz. Warframe'de craft sistemi de çok büyük bir öneme sahip. Craftları yapabilmemiz için öncelikle relik toplamamız gerekiyor. Relikleri gezegenlerde bulunan normal haritalarda, yani farm yaparak toplayabiliyorsunuz. Relikleri topladıktan sonra buraya gelip reliklerinizi görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz mesela örneğin bir tane reliğe tıklayalım. Bize ne veriyormuş? Bakın, Neza Prime kalıp veriyormuş. Bu bizim yeni bir karakter oluşturmamız için, şurada da onu gösterelim atölyede. Yeni bir karakter oluşturmamız için verilen parça arkadaşlar. Mesela Atlas Prime gövde, bu Prime gövdeyi kazanabilmeniz için relik kullanmanız gerekiyor. Ve relikte reliğin bir böyle bir görevi olur. Reliğin sonunda size şansına bir ödül verir. Yani o reliğin içerisinde bulunan ödüllerden herhangi birini verir size. Siz oradan istediğinizi kabul edip alıyorsunuz ve sonrasında burada craft yapıyorsunuz. Craft yaptıktan sonra bakın şöyle söyleyeyim. Equinox'un kaç parçası var bende? 3 parçası var. Yani Equinox'un bir parçasını daha bulursam, sistemlerini bulursam Equinox'u craftlamış oluyorum. Ve onu benim arsenalime, yani depoma çekmiş oluyorum arkadaşlar. Şimdi oyunun biraz da para kazanma kısmına gelelim. Biraz hızlı geçmeye çalışıyorum çünkü çok detaylı bir oyun. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu oyunda yaptığınız her farm işe yarar. Yani oyun dışarısında nakit paraya çevirme gibi bir düşünceniz yoksa, oyundaki karakterimi geliştireyim, ilerleyeyim diyorsanız da çok güzel bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Şimdi dostlarım, bu relik taşlarının içerisinde çıkarttığınız bazı eşyalar değerli olabilir. Onları direkt şöyle hemen alt tab yaparak göstereyim. Warframe Market'ten satabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar şöyle gösterelim örnek olarak. Ben de mesela ne varmış? Frost Prime gövde varmış. Şimdi ben bu Frost Prime gövdeyi çıkarttım Relic'ten. Frost Prime gövde hangisi oluyormuş? Set değil, sistem, kasis, neuroptik, sistem değil, blueprint miydi? Bakalım. Yok, değilmiş. Şu bizimki kasis. Evet, şimdi biz bunu, nerede o Frost Prime? Biz bunu arkadaşlar Relic'ten çıkarttık. Burada satacağız. Bakın burada direkt alıcısı var. Ice Raider diye bir arkadaşımız 19 plattan, yani 19 oyundaki kredi haricinde oyun parasıyla, yani gerçek parayla satılan platinyumu alabiliyorsunuz. Bakın 19. Şimdi bazı etkinlikler var. Onları kovalayıp biraz da sabırlı olursanız çok fazla platinyum kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen size de şöyle göstereyim ben onu. Şimdi Upreach diyeceğim. Bakın bundan bir 5 ay önce bir etkinlik vardı. Arcane etkinliği, Arcane çıkartma etkinliği. Ben o etkinlikte 22 Energies, 21 Grace şeyini çıkarttım. Arcane'i çıkarttım. Şimdi bu Arcane'in fiyatlarına bakalım. Ben de merak ediyorum. Uzun zamandır bakmıyorum. Evet, bunun tanesi 44 platinyum arkadaşlar. Yani bende bundan 22 tane var. Sattığınızda siz hesaplayın ne kadar platinyum kazanıyorsunuz. Yani demek istediğim tamamıyla oyun içerisinde kalmayıp oyun dışarısında pazar yaparak da plat şeyinizi geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Platinyum demek zaten bu oyunda her şey demek. Platınız varsa her şeyiniz yavaş yavaş olur. Çünkü oyunda ilk başlarda zorlanacağınız şey, şöyle gösterelim. Envantere girelim.
Yuvalar. Yani sizi ilk zorlayacak şey yuvalardır arkadaşlar. Evet, nasıl level atlayacağız? Hemen ondan da kısaca bahsedelim. Daha sonrasında videomuzu tamamlayalım. Şimdi oyunda level atlayabilmemiz için arkadaşlar ustalık sistemini geliştirmemiz gerekiyor. Ustalık nedir? Şimdi benim ustalığım kaç? 13. Şimdi bunu nasıl geliştirebiliriz? Dostlarım, bunu geliştirmenin tek bir yolu var oyunda. Oyun başka bir seçenek sunmuyor sizlere. Craftladığınız ya da elde ettiğiniz yeni karakterler, yeni silahlar, yeni bıçaklar, yeni tabancalar, her neyse, yani level atlayabilen her şeyi sıfırdan alıyorsunuz. Yani sıfır levelde craft ediyorsunuz. Şöyle gösterelim. Mesela bunlar hep 30, görüyor musunuz silahlarımı? Hepsi 30. Ben bunların sıfırını craftlayacağım. Sıfırdan 30'a kasarken benim ustalığımdaki bar da ilerlemeye başlayacak. Karakterimiz de aynı şekilde sıfırdan alıyoruz. Kasarken buradaki barda, yani buradaki level sistemi de ilerlemeye devam edecek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey de eklemek istiyorum. Burayı diyelim ki doldurdunuz. Ustalığınız fullendi. Şimdi burada yapmanız gereken şey direkt ustalık ESC'ye bastığınız zaman alt tarafta sizlere ustalık testine geç diye bir seçenek çıkacak. Orada bir teste tabi tutuluyorsunuz. Eğer başarabilirseniz sizi 13'ten 14'e aktarıyor arkadaşlar. Evet, Warframe bu şekilde bir oyundu. Genel olarak elimize alalım ve son yorumumuzu yapalım. Oynanabilir bir oyun bana göre. Pay to win değil, biraz sabırlı ve biraz da farm yapmamız gerekiyor. Oyun farm üzerine ve sabır üzerine dayalı bir oyun bana sorarsanız. Biraz da saklayıcı olmanız gerekiyor. Bu bahsettiğim Arcane'ler zamanında çok ucuzdu. Şu anda yeterince plat etmeye başladı. Şimdi satılabilir durumdalar. Son olarak Relic'ten çıkardığımız eşyaları Warframe Market'te satacak para çok düşükse, yani Warframe Market'te satmaya değer görmüyorsanız haftada bir gelen Dukat takasçısına gidip onları Dukat'a çevirebiliyorsunuz ve onun özel marketinden Dukatlarınızla eşya alabiliyorsunuz arkadaşlar. Warframe'de bu şekilde anlatmış olalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendine iyi bakın, sağlıcakla kalın ve Warframe'i denemeyi unutmayın arkadaşlar.